Devam et. Ali Biçim ve Mesutcan Tomay'ı takip eden veya komik bulan erkek veya kızla olmaz kaçın gidin amı engelleme sebebi.
Ben o mesela bir topluluğun içine girdiğimde yaptığım iş iyi karşılanıyorsa, iyi eleştiriler alıyorsa, ona bir abi kardeşlik hissettirebiliyorsam benim için
Peki başta da hani YouTube bilmem ne, YouTube'a girdi bilmem neydi. Şimdiki ün şeyinden memnun musunuz? Yani o skaladan, yani o tavırdan ya da o şöhretler arasına girdiğinde kendini ulan ben YouTuber gibi mi hissediyorum durum var atıyorum galalarda.
ben memnunum.
Yoksa şu an artık o geçti ve artık hani ulan video içeriği bilmem ne geyikleri dönmüyor mu? Yani memnun musun? Ünün şeklinden de memnun musun?
Ya ben bu YouTube'un verdiği ün ve popülerliğin benim hayatımda televizyon ve dizilerde oynadığım popülerlik ve ünlülükten daha fazla verdiğini düşünüyorum. Bizim sadece şöyle bir endişemiz var. Daha fazla nasıl ünlü olabiliriz değil. Daha fazla nasıl bir kitleye ulaşabiliriz?
Daha.
Bir tek derdimiz o yani. Yoksa zaten hani
Hayır, halkta karşılığı var da normal ünlülerin etrafı...
ya bunu yani vallahi billahi yayınla bunu. Ne olur ya. Kalben söylüyorum.
Tabii ya. Tabii tabii.
Bunu da